Değerli izleyicilerimiz, Adalet Haber Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli ve toplumun geniş kesimlerini ilgilendiren bir konuyu paylaşmak istiyoruz. 31 Temmuz Covid yasası kapsamında ikinci kez mükerrir olan vatandaşlarımızın da bu düzenlemeden faydalanma ihtimali üzerine gelişmeler umut verici bir şekilde ilerliyor. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki, hukuk devleti olmanın temel ilkelerinden biri adaleti her birey için eşit uygulamaktır. Pandemi süreci, olağanüstü koşulların olağanüstü düzenlemeler gerektirdiği bir dönemdi. Bu dönemde yaşanan pek çok hukuki sürecin yeniden değerlendirilmesi gerektiği görüşü hem toplumda hem de hukuk çevrelerinde giderek daha fazla karşılık buluyor. İkinci kez mükerrir olan vatandaşlarımız için uzun zamandır bir umut ışığı bekleniyordu. Şimdi o ışık giderek daha belirgin hale geliyor. AK Parti'nin hukukçu milletvekilleri başta olmak üzere konuya duyarlı birçok siyasi temsilcinin bu konuda hassasiyet gösterdiğini, dosyaları detaylı şekilde incelediklerini biliyoruz. Yasaya dair istisna kapsamlarının gözden geçirilmesi, daha kapsayıcı ve vicdani bir çözüm üretme yönünde güçlü sinyaller veriliyor. Unutmayalım, her insan hata yapabilir. Asıl önemli olan topluma yeniden kazandırmak, adil bir fırsat tanımak ve hukuk sistemini bu anlayışla şekillendirmektir. Mükerrerlik nedeniyle cezaları ağırlaşan, geleceği elinden alınan binlerce vatandaşımızın yaşadığı mağduriyet artık görmezden gelinemez bir hal almıştır. İşte bu nedenle 31 Temmuz düzenlemesine ikinci kez mükerrir olanların da dahil edilmesi yönündeki beklentiler sadece bir talep değil, aynı zamanda adaletin yeniden inşasıdır. Yasama sürecinde adım adım ilerleyen bu düzenlemenin mağduriyetleri giderecek şekilde genişletilmesi yönünde çok sayıda olumlu kulis bilgisi geliyor. Hazırlanan raporlar, kamuoyu desteği, akademik ve hukuki görüşler ikinci kez mükerrir olanlara umut olabilecek nitelikte. Hiçbir vatandaşımızın umutsuzluğa kapılmasına gerek yok. Adaletin tecellisi bazen zaman alsa da sonunda doğru olanın kazanacağına olan inancımız tamdır. Siz değerli izleyicilerimize çağrımız şudur. Bu süreci birlikte sabırla ve kararlılıkla takip etmeye devam edelim. Her ses, her destek bu adalet yürüyüşünde büyük anlam taşıyor. Meclise sunulacak yasa teklifinde yapılacak olumlu bir eklemeyle binlerce insan yeniden hayata tutunabilecek, ailelerine ve topluma geri dönebilecektir. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, vicdanlarda da yer bulduğunda gerçek olur. Ve biz inanıyoruz ki bu yasa vicdanları rahatlatacak şekilde düzenlenirse sadece yasal değil, toplumsal bir iyileşme de başlayacaktır. Adalet Haber Televizyonu olarak bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Umudunuzu kaybetmeyin. Her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Teşekkür ederiz.